Yeniden herkese merhaba. Bugün iki tane konu var konuşmamız gereken. Bunlardan bir tanesi 100. yıl kutlamalarından önce Sayın Ekrem Yüce'nin 100. yıla 100 proje hazır başlıklı reklam çalışması. Bunu ekrana da koyuyor olacağım. Bu reklam çalışmasıyla ilgili ben bu tasarımı yapan genç arkadaşla Kuriş Merkezi'ne gittim, görüştüm. Dedim ki bu 100 projeyi ben dedim sosyal medya hesaplarımızda bir haberde dedim yayınlamak istiyorum. Bana dedim bunların bir listesini verir misin projeleri? Bana dedi ki bizim bir dergimiz var dedi. Aylık olarak orada hepsi yayınlandı dedi. Yani parça parça yayınlandı dedi. Hani parça parça da şunu anlamadım ben. Benim beklediğim şuydu. 100 tane proje var. 100 proje var diyorsunuz. Bu listeli sıralı bir şekilde bir yerde yayınlanır. Böyle bir şey görmedim. Ben size mail olarak atacağım dedi. Atmadı. Üzerinden 6 ay geçti. O arkadaş bu konuyla ilgili ne kadar yetkindi bilmiyorum ama tasarım yapan kendisiydi. Yani bana kalırsa Sakarya'da 100. yıla 29 Ekim 2023 tarihine kadar bitirilmiş 100 tane proje yok. Bana bunu kanıtlayamadılar. Ve bunu liste olarak bir yere asmadılar. Artı bir konuya daha değinmek istiyorum. Şimdi belediye geçenlerde tren istasyonunun oraya bile kocaman billboard'a koymuş. Şehir içi tramvay hizmeti hayırlı olsun. Hayırlı olsun derken binebiliyor muyuz şu an? Ayak attım. Bineceğim. Binebiliyor muyum? Binemiyorum. Peki temeli nerede attın? Temel var mı atılan? Ben hiçbir yerde görmedim. Yok. Ne hayırlı olsun? Yani imzaladılar. Bunu onay verdiler. Bu hayırlı olsun. İyi de bunu o kadar abartmaya gerek yoktu ki. Her yere koymuşsunuz bunları. Hayırlı olsun, hayırlı olsun, hayırlı olsun. Bakıyorum. Hiçbir yerde yok. Yani akıl sır erdiremiyorum ben Sakarya Büyükşehir Belediyesi'ne. Bir şeyin imzasını alıyorlar. Hayırlı olsun. Şak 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 şak. Bir liste çıkartıyorlar. 100 proje bitirdik. Hani liste? Yok. Ne yapıyorsunuz siz ya? <laughs> Hani sizin belli başlı seçmen kitleniz var. Bunu sorgulamayan, her şeyi alkışlayan. Bunu anlayabiliyorum. Bu insanlara hak da verebiliyorum. Size gönül vermişler ama ben sorgulayan tarafım. Ben sorguladığımda bana cevap vermen lazım. Çünkü belediye olarak seçimle geliyorsunuz ya. Ben oy veriyorum ya size. Dolayısıyla bunu cevaplamanız lazım. Şimdi buradan bana kimse muhalifim diye ya da muhaliflik yapıyorum diye kızmasın. Bunu siz de sorgulamalısınız. Bak bu adam diyor ki 100 tane proje yaptım diyor belediye başkanı. O zaman diyeceksin ki 100 proje nerede? Hangisine gidelim? Hiçbirine gidemiyoruz. Çünkü bilmiyoruz. Vardır, yoktur demiyorum. Vardır ama bunları eğer açıklamazsanız üstün körü gelişigüzel böyle billboardlarda şaşalı reklamlar yapıp bırakırsanız bir gün çıkar birisi böyle sorar. Hem de tam da seçim üstü. Seçmen olarak bunu sorgulayıp seçimlerde oy vereceğiniz partiyi seçmek burada size düşüyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.